Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of'ta e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi en son Avustralya'ya, Avustralya'yı, ben bu ülkenin ismini söyleyemiyorum. İşte onun, Slovakya'nın ve Çekoslovakya'nın, bunları almıştık. Şimdi bunları asimile yapacağız. Asimile yapmak önemli, yoksa e, ülkede isyan çıkabilir. İsyan çıkmasını istemeyiz tabii ki de. <clears throat> Şöyle biraz daha asimile yapmamız lazım. Şuraları da asimile yapalım. Şu bir iki yere daha asimile gerekecek. Ama bu sefer bende para kalmadı. Şimdi bu bölümde bir Polonya seferi var. Ama ilk önce şuradaki küçücük ülke olan Slovakya'yı bir aradan çıkartalım iki dakika. iki dakikamızı almaz orası. Ha, bu arada şu şeyi de alabiliriz. Lüksemburg'u. Onu, o da iki dakika sürmez. Hemen askerlerimiz oraya gitsin. <clears throat> Genellikle şu an ülke iyi durumda. Şu kalan asimileleri de yapalım. Para yok. Koskoca Almanya'da para bitti. Para, para, para. Bir iki yer daha kaldı. Herhalde şu bir tek şurası kaldı değil mi? Şuraya da yaptıktan sonra tam. Bildirim geldi. Oo, bak şunu kurmaya çalışabiliriz. Almanların gittiği en büyük şey. Bunu kurarız. Hiç sıkıntı yok. Ee, Şu üç bini ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şuraya da şöyle bir üç bin götüreceğiz. Burayı alacağız. Şuraya da biraz bir asker basalım. Savaş ilan et. Ki zaten bu tek vilayetli bir ülke yani. Ne çok hiç güçlü değildir. Derken oha. O ne lan? Ben tek vilayetli bir ülke oynadığımda daha da eksiye geliyordu ülke ama. Mübarek Lüksemburg ekonomisi bizimkinden iyi çıktı. Ama çok fazla dayanamaz işte. Şurayı da hemen alalım. Hep saldırgan oynayacağım kardeşim. Çünkü biz faşistiz. Slovenya bile tek turda gitti ama Lüksemburg gitmedi. Şuna bak gerçekten. Şuralarda aldık. Şimdi bu orduları dağıtıyorum. Ki daha güçlü yeni bir ordu yapalım. Ee, biraz bekleyeceğiz. Çünkü Polonya'yı yenmek o kadar kolay değil. Arkadaşlarımızdan İtalya, yani dur, daha yeni savaştan çıktık, o yüzden gelmiyor. Bir bakacağız. Bakalım. Dur. En az iki tur. Bakalım. Şimdi geliyor mu? Yine çok az kalmış. Yine bununla ilişki geliştiren. İtalya'nın benimle ittifak olmasını istiyorum çünkü. Ne kadar adamın önünü de kessek şurada. Yani biz onu Afrika'da toprak veririz, sıkıntı yok. <clears throat> Biz hatta onu başkentine Afrika'da bir yer yaparız. Direkt ben İtalya'da alırım. Hiç sıkıntı olmaz yani. Şimdi bir iki üç şu yeni fethettiğimiz toprakları da asimile yapalım. <clears throat> Şuraya yaptık mı? Yapmışız. Şurası yeniden gelmiş.
kırk beş olmuş şu anda. Ama gelmelerine çok az kaldı. Fransa'ya birlikte gireceğiz. İtalya. <clears throat> Şimdi elli dokuz binle yenemeyiz. Zaten ekonomimiz şu an çok iyi. Çok hızlı para kasıyoruz. Kasalım bir de şu yeni aldığımız şu topraklarda asimile yapalım ki asker basabilelim. Böyle gidiyoruz. iki bin yirmiye geldik. iki bin yirmide böyle bir Almanya olduğunu düşünsenize. Şöyle biraz zamanı artıralım. Yani şu an Allah belasını. Şu an böyle bir Almanya olsa herkes altına ederdi. Ve yine üçüncü Dünya Savaşı çıkar. Ben bence bu sefer yüzde yüz Almanya, Almanlar yenilirdi. Çünkü e, Amerika var. Amerika direkt alırdı bence Alman'ı. Yani Rus, Rusya da demokrat. Biz çok demokrat olduğu için dünyada artık az. Bu kim? Mozambik. Hadi İsviçre'yi anladım da Mozambik nere lan? Şurada hemen asker basalım. Biraz fazla basalım burada. Şöyle. Yani İsviçre'nin bana saldırması beleşten bir İsviçre. Biz var demek diyecektim ama. Bu ne lan? Yavaş lan. Bas asker bas. Buradan daha fazla ilerleyemez zaten. Evet, ilerleyemedim. Ama biz de çok ilerleyemedik ama yine de ilerledik. Şurada şöyle alalım şunları. <clears throat> Aldık. Yani benim için e, burası bir çerez gibi. Bence Türkiye ile bir ittifak düşünebilebilir. Türkiye ile de ilişki geliştirelim. Bununla da bir ittifak olabiliriz Türkiye ile de. Çünkü düşmanlarımız aynı, dostlarımız aynı. Yani Almanya, e, İtalya ve Türkiye yaparsak bayağı güzel olabilir.
Saldırın. Çat çat çat. Bunu aldık biz şimdi Mozambik'e ben gidemem. Mozambik nere bilmiyorum. Ben bunu direkt barış yapacağım. Hiç ben ondan toprak almayacağım, o benden toprak almayacak. <clears throat> Çünkü cidden Mozambik'e gidemem ya. Şöyle bir İsviçre'de almış olduk. İsviçre çok iyi oldu. Çünkü Fransa ile aramızdaki koridor böylece açılmış oldu. Belçika'yı da aldıktan sonra zaten çok geniş bir koridorumuz olacak. İtalya da gelecek ve Fransa'nın yenilmesi daha kolay olacak. Mozambik kabul etmiş barışı. Ee, şimdi benim İtalya ile Fransa ile o artı lan daha da sınır ülkeleriyle ilişkimizin iyi olması lazım. Danimarka ile mesela çok kötü. Polonya ile idare eder. Macaristan iyi. Hırvatistan biraz kötü. Yani genellikle iyi. Şu an sıkıntı yok. <clears throat> Şöyle asimilelerimizi yapalım. Şurada son bir yer kaldı burası. Burada da orduları dağıtıyorum. Çok ordunun bulunması iyi değil ülkede. Çünkü bu orduya da para veriyorsunuz. Yani savaş açacağımız zaman direkt orduları anında basıp açabiliyorsunuz zaten. Şöyle şunu da alalım. <clears throat> Biz ne güzel Polonya Savaşı'na hazırlanıyorduk. Bu, bu kim lan? Litvanya mı? Bu kardeşim bende sınır yok. Yani hiç uğraşasım da yok. Direkt bu kim? İrlanda mı? Bakın beyler size, size ne diyeyim biliyor musunuz? Ne yapalım? Bu ee, İngiliz'e para verelim ki o da İrlanda'ya saldırsın. Bizim başımızdan çıksın. Litvanya'da çok istiyorsa toplarız orduyu. Çıkarız onların sahile. Vurarız yani. Ee, şu ordu da şöyle Kiel'e gelsin. İngiliz kabul etti. İngiliz yenilmez diye düşünüyorum. Yani. Bu ordu da gitsin. on altı K'lık bir çıkarma yapınca zaten ölür.
Hala da asimile olmamış yerler var. Bir yer varmış. Şöyle denize bir çıkarma atalım. Bu arada İtalya ile ilişkiler acaba nasıl oldu? yetmiş beş çok iyi. Ama biz şu an savaştayız. yüz olunca zaten bir ülkeyle bir ülkeyi bu oyunda birleştirebiliyorsunuz. Yani büyük bir ihtimalle birleşiyor. Her zaman birleşmiyor. Ama büyük, çok büyük bir ihtimalle ülkeler birleşiyor. Ama ben, benim zaten şu an ülke birleştirmek gibi bir amacım yok. İtalya'yı direkt yerim yani. Ne gerek var ülke birleştirme. Bayağı sefer yaptık. Polonya seferi yapacaktık, yapamıyoruz bir türlü. Video acaba kaç dakika oldu? Ona bir bakayım ben. Bunu da aldık. Oo, on iki dakika olmuş. Tamam, artık ben Polonya seferini yapamadık mı? Yine de burada bayağı bir şey yaptık. Sefer yaptık. Ve şuna bir barış yapayım. Oha. Bunları da diğer bölüme mi atsam? Evet. Birleşik Krallık almış bu arada. Şu İtalya ile bir ittifak şu an zaten yine savaştayız. Neyse arkadaşlar. İkinci bölümde bu kadardı. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.